Herkese selamlar. Bugünkü konumuz yerli yatırımcının en çok sevdiği enstrümanlardan biri olan gram altın olacak. Bugünkü videomuzda gram altının dinamiklerini tanımaya çalışacağız. Nasıl hesaplandığını bulacağız ve en sonunda teknik grafik, teknik analiz yardımıyla gram altındaki mevcut seyri sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi gram altının önemi şu, portföylerde yer alması gereken bir enstrüman diye düşünüyorum her zaman. Tabii bunun ağırlığı değişecektir. Dönem dönem portföy içerisindeki ağırlığı yüksek olabilecekken dönem dönemde düşük bir ağırlığa sahip olması gerekiyor. Bunu nasıl ayarlayacağız? Bunu ayarlamamız için piyasayı yakından takip etmemiz gerekiyor tabii. Çünkü fiyatlar çok sert bir şekilde oynayabiliyor. Bugün konuştuğumuz gündem ertesi gün ortada olmayabiliyor veya ertesi hafta farklı bir dinamik devreye girebiliyor. Bu nedenle gram altının portföylerdeki yerini ayarlamak için piyasa takibini yakın bir şekilde yapmamız gerekiyor. Bu nedenle bu videonun da amacı gram altının fiyat üzerinde hangi dinamikler etkili, gram altını neler hareket ettirebiliyor, bunları anlatmaya çalışacağız ve videonun son kısmında ise teknik analiz yardımıyla gram altında neredeyiz, yukarıda neresi var, aşağıda neresi var ve genel yön nereyi gösteriyor onu anlatmaya çalışacağız. Şimdi isterseniz gelin gram altının nasıl hesaplandığını bulalım.
Şimdi sizlere gram altın fiyatının nasıl hesaplandığını anlatacağım. Şimdi gram altından bahsederken iki enstrümanı göz önünde bulundurmak gerekiyor. Bu enstrümanlar ons altın ve dolar kuru. Yani gram altın fiyatı hesaplarken ons altın ve dolar kuru fiyatlarına ihtiyacımız olacak. Öncelikle ons altın üzerinde duralım. Bir ons altın 31.1 gram altına denk gelmektedir. Yani piyasa yorumlarımızda bahsettiğimiz ons altın aslında 31.1 gram altının karşılığı olan bir enstrümandır. Diyelim ki ons altının o anki küresel piyasalardaki karşılığı 1700 dolar olsun. Biz 1700 doları 31.1'e böldüğümüzde 1 gram altının dolar bazlı fiyatını elde ederiz. Yani 1700 dolar bölü 31.1 yaptığımızda karşımıza çıkan 54.66 dolar o anki piyasada, o anki şartlarda 1 gram altının dolar bazlı değerini bize veriyor olacak. Şimdi gram altının TL cinsinden değerini bulmamız için ise dolar kuruna ihtiyacımız olacak. Diyelim ki o an dolar kuru 6.60 seviyelerinden işlem görüyor. Yukarıda biz zaten 1 gram altının dolar bazlı değerini 54.66 dolar olarak bulmuştuk. Eğer 54.66'yı 6.60 ile çarparsak karşımıza çıkan 360.7 TL bizim o anki gram altın fiyatımızı bize verecektir.
Evet, gram altın fiyatının nasıl hesaplandığını anlatmaya çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Orada da bahsettiğimiz gibi gram altın yatırımcısının iki enstrümanı yakından takip etmesi gerekiyor. Ons altın ve dolar kuru. Bu iki enstrümanın hem temel hem de teknik grafiğine, dinamine daha doğrusu hakim olunursa gram altın üzerindeki işlemlerde de başarı olasılığı bir o kadar artacaktır. Şimdi isterseniz gram altında mevcut görünümde teknik seviyeler neler gösteriyor onlara bakalım.
Evet, şimdi gram altının tekniğine bakacağız biraz. Mevcut görünüm neler gösteriyor? Önemli teknik seviyeler nelerdir? İsterseniz gram altını değerlendirmeden önce gram altının iki tane dinamiği olan ons altın ve dolar TL'ye çok kısaca bakalım. Onlar ne durumdalar? Çünkü bu ikisinin hareketi gram altını sonuçta belirleyen unsurlar. Şimdi ons Altında yükseliş eğilimi devam ediyor. İşin temel kısmında zaten dünya genelinde düşük faizler var. Piyasada çok ciddi miktarda likidite var. Yani bu koronavirüs nedeniyle neredeyse tüm merkez bankaları faizi, büyük merkez bankalarından bahsediyorum, faizleri sıfıra indirdi ve piyasa ciddi oranda teşvik sağlıyorlar. Bunlar tabii ons altının genel dinamiği olarak yukarı yönde hareket ettiriyor. Kısa dönemli hareketlere bakarsak yanılabiliriz ama genel resme burada odaklanmak gerekiyor. Şimdi ons altında şu dip seviyeden 1456'lardan başlayan bir yükseliş eğilimi var. Dikkat ederseniz burada bir çift dip oluşumu var ve buraları dip yaptıktan sonra yukarı yönde bir eğilim başlattı. O yüzden bizim ana görüşümüz şu yükselen trendi takip etmek. Yani kırmızı çizgiyi takip ediyoruz burada. Bunun dip bölgesi mevcut durumda. Bu her gün tabi değişecektir ama şu an 1660'ları gösteriyor. O yüzden bizim ilk stratejimiz ons altında 1660 üzerinde kalındığı sürece teknik yönün yukarı yönde olduğu sürece. Yani buradaki geri çekilmeler, arada kar satışları gelebilir. Bu kar satışlarını yukarı yönde fırsat olarak değerlendirmek gerekebilir. Ve 1660 diyorum ama buradaki 1643 yani olası bir kırılmada tekrar destek görevi görebilir. O yüzden genel resimde 1660 ve şu dip bölge 1643 kırılmadığı sürece ons altındaki geri çekilmeler hala pozitif bir seyrin devamı için fırsat sağlayacaktır. Yukarıda neresi var derseniz görmüş olduğunuz gibi Mart ayının başında gidilen bir seviye var. 1700'ün üzeri görüldü. O yüzden yukarıda bu seviyeyi baz alacağız. 1703'ler ilk etapta kısa vadeli kar satışları anlamına gelebilir. Ancak özellikle bu üst bölge yukarı yönde kırılırsa çok daha sert hareketler bizi bekliyor olacak. Ama dediğim gibi ons altındaki ilk stratejimiz 1660 ve 1643 bu bölge üzerinde kalındığı sürece yukarı yönde hareketlerin desteklenmesi yönünde. Bu nedenle gram altında da ons altın bu görünümü koruduğu sürece yukarı yönde eğilim devam edecektir. Dolar TL'ye değinelim çok kısaca. Dolar TL'de de aslında yukarı yönde eğilim korunuyor. Geçen hafta Twitter'ı takip ediyorsanız ve buradaki videomuzda da paylaşmıştım kar satışlarına dikkat diye. 6.79'lardan yani şu bölgeden 6.61'lere doğru bir satış geldi. Ama tekrardan alımlar geldiğini görüyoruz. Tabii işin temel kısmında IMF ile anlaşma olmayacağına yönelik haber akışları. Biraz sıkıntılı bir süreç var TL açısından. Bunun altını çizmek gerekiyor. Teknik olarak da hala yukarı yönde eğilim korunuyor. Şuradaki dipleri birleştirdiğimiz zaman yükselen eğilim olduğunu görmekteyiz. Zaten 6.60 bizim için çok önemli bir yatay seviyeydi. Geçen hafta biraz üzerinden döndük ama hala ne destek korunuyor. O yüzden dolar kurunda da nasıl ki ons altında yukarı yönde bir eğilim varsa dolar kurunda da aynı şekilde bu geçerli. O yüzden teknik olarak 6.60 üzerinde kalındığı her durumda dolar TL'deki teknik yönün yukarı yönde olduğunun altını çizelim. Yukarıda ise 6.84 bizim için çok kritik. Grafiğimizi günlüğe alırsak ve grafiğimizi biraz sıkıştırırsak 6.84'ün çok önemli bir seviye olduğunu zaten ben sosyal medyadan yaklaşık 2-3 haftadır altını Çizmeye çalışıyorum. Burası 2018 yılında görülen tepe noktalardan biri ve oradan başlayan bir düşüş eğilimi vardı. Tekrardan oralara doğru gidiyoruz. O yüzden 6.84'te tepe olarak kabul edilebilir dolar TL'de. Geçilmeyecek bir seviye değildir. Onu da altını çizeyim. Ama asıl yükseliş eğilimi 6.84 kırıldıktan sonra beklerim. Yani 6.84 altında kaldığı her durumda son geçen hafta yaşandığı gibi kısa vadeli geri çekilmeler olabilir. Ancak burada da ana stratejimiz 6.60 üzerinde kaldığı sürece düşüşlerin burada tekrardan bir kademeli fırsat vermesi yönünde. Şimdi ons altın ve dolar TL'yi değerlendirdikten sonra gram altına bakalım. Burada grafiğimizi 4 saatte alıp daha net bir görüntü görelim. Şimdi gram altında da yükseliş eğilimi devam ediyor. Çünkü demin de bahsettik, hem ons altında hem de dolar TL'de yükseliş eğilimi var. O yüzden ikisinin de yükseliş eğiliminde olması gram altını da aynı şekilde yukarı yönde destekliyor. Burada da uzun süredir teknik görünümün pozitif olduğunun altını çizelim. Şimdi buradaki yükseliş eğilimi nereden geçiyor? Ana trend bakın alttaki kırmızı çizgidir ve yani mevcut görünümde 350'ler gözüküyor. Yani gözüküyordan kastım şudur. 350 TL üzerinde kaldığı her durumda gram altındaki ana trendin yukarı yönde olduğunu söylemek gerekiyor ve düşüşler burada kademeli alım fırsatları verebilir. Örneğin teknik olarak bahsediyorum. Örneğin geçtiğimiz haftalarda 355'lere kadar geri çekildi. Şimdi 367'lerde. Yani demek ki bu bize şunu gösteriyor. Ana trend yukarı yönde olduğu için geri çekilmelerde kademeli fırsatlar değerlendirilebilir gibi bir hala görüntü var. Yani bu ana resim bozulmadığı sürece, yani yükselen trend aşağı yönlü kırılmadığı sürece gram altın için pozitif beklentim devam edecektir. Bu trendin aşağı yönde kırılması için ne gerekiyor? Ya ons altın aşağı yönde bir kırılma gerçekleştirecek, kuvvetli satış yiyecek veya dolar TL de aşağı yönde bir kırılma gelecek. O ikisinde ana kırılmayı görmediğimiz sürece gram altın için de beklentimiz yukarı yönde olmaya devam edecektir. Kısa vadede neresi var derseniz, örneğin hani nerelerden kar satışı yapabiliriz gibi bir soru gelirse de bu trendin tepe noktası olan şu anki seviye 374 olarak gözüküyor. Yani 370 biraz psikolojik direnç olabilir. 370-374 bandı arasında kısa süreli geri çekilmeler gelebilir. Ama ana yönü kaçırmamak lazım. O yüzden genel yönde bu trend korunduğu sürece pozitif beklentim burada da devam edecektir. Altının da tekniğini bu şekilde yorumlamış olduk. Yine dönem dönem gram altın konuşmaya devam edeceğiz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.